Merhabalar arkadaşlar, Mutfakta Eltiler kanalımıza hoş geldiniz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz size. Bugünkü video tarifimde böyle çok farklı görünüşüyle, lezzetiyle şahane mi şahane e, karınca yuvası kurabiyesi tarifim var. Gerçekten çok leziz, görüntüsü şahane, gerçekten bakar mısınız? Çok güzel oluyor. Ee, yıllardır çocukluğumdan bu yana yaptığımız tarif çok farklı, çok lezzetli. Ben tarife geçiyorum. Size iyi seyirler diliyorum.
Tarifte olmazsa olmazı süt reçeli var. Süt reçeli tarifi sayfamızda bulabilirsiniz. Bu videonun altında açıklama kısmına linkini yazacağım. Oradan da basarak direkt geçişte yapabilirsiniz arkadaşlar. Süt reçelimiz şahane. Böyle büyük bir kavanoza yarısına gelecek şekilde tarifte yazılan e, süt reçelini alıyoruz. Kapağını kapatarak suyun içine haşlamaya gönderiyoruz. üç saat boyunca pişecek.
Bir tencere e, dolusu suya içine yerleştirerek orta ateşte üç saat kaynamaya bırakıyoruz. Orta ateşte ol-, olacak, böyle fokur fokur kaynamasına gerek yok. Böyle hafif kaynadığını görün yeter. Bu şekilde bırakıyoruz. üç saat sonra böyle güzel bir şekilde karamelize olması gerekiyor. Hemen tadı da çok farklı oluyor arkadaşlar. Karamelize, e, süt reçelinin tadını da denemiş olursunuz. Şahane bir lezzeti oluyor. Bu şekilde süt reçelimiz hazır. Kurabiyemizin sosu hazır arkadaşlar. Bu şekilde çıkarıyorum. Bakın böyle kabardı. Fokur fokur kaynarken aynı anda da rengi değişti. Kenara alıp soğumaya bırakıyoruz. Unum var. Rendenin iri tarafıyla margarin veya tereyağını alıp
E, una bandırarak bu şekilde rendeliyoruz. Sık sık una batırarak rendeleyelim. E, margarinler birbirine yapışmaması için ve daha kolay rendelenmesi için. Hepsini rendeledikten sonra bu şekilde alt üst edelim ve tüm margarini unla, una bulayalım.
Bu şekilde harcımız e, hazır. Şimdi yumurtalı harcımı yapıyorum. üç e, tane yumurta, bir su bardağı şeker ekleyerek tel yardımıyla hafif çırpacağım. Tarifi bu videonun altında açıklama kısmında yazacağım. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Yarım çay bardağı sütümü de ekliyorum. Yine aynı şekilde çok fazla çırpmaya gerek yok. Tel yardımıyla çırparak birleştirdim ve daha sonra e, yağlı ham unun içine ekleyerek kabartma tozumu da ekledim ve hamuru yoğuruyorum artık. Böyle hızlı hızlı hamurumuzu yoğuralım. Çok fazla margarin içinde erimesini beklemeden. Hamur kıvamımız böyle arkadaşlar. Yine de daha sonra ben size göstereceğim. Tezgahın üzerine e, bol un koyup e, hamurdan bir parça alarak e, yağı rendelemek için daha önce kullandığımız rendeyle hamuru rendeliyoruz. Bu şekilde e, hamurumuzu yine rendelemeye çalışıyoruz. Una batırıp her seferinde rendeleyelim. Bakın e, hamur biraz yumuşak olmuş ve rendeye yapışıyor hafif. Elimizden geldiği kadar e, hamurumuzun yumuşak e, tutmaya çalışalım. Bu şekilde görüyorsunuz, biraz rendelemekle zorlanıyorum. Bulaşıyor. Şimdi ben biraz daha yarım bardak kadar un yedirdim hamuruma ve bu şekilde biraz daha e, kolaylaştı rendelemem. Siz de e, kendi e, hamurunuza göre, e, rendenize göre bu şekilde ayarlanmaya çalışın. Çok hamurun kıvamı çok sert olmamalı. Hamur sert olursa e, kurabiyemiz de kuru olacaktır. Bu şekilde rendeden geçiriyoruz ve hafif unlayarak birbirine yapışmaması için bu şekilde unla, unlayarak kenara alıyorum. Aynen bu şekilde. Bir yandan rendelediğim bir tepsi kadarını böyle bir kat olacak kadar, yani e, hamur üst üste gelmeyecek şekilde bir ince kat e, fırın tepsisine dizerek yüz seksen derece fırına gönderiyorum. Pembeleşeye kadar pişiriyoruz arkadaşlar. Kendi fırınınıza göre ayarlanın. Bu şekilde pişirdim ben. Böyle kurabiyelerimiz pişti. Şimdi onu ben bir karıştırma kabına alacağım. Diğer yandan yine aynı şekilde rendeleyerek pişirmeye devam ediyorum.
Tüm kurabiyemi ben rendeledim ve pişirdim. Bu şekilde. Sonra hepsini böyle elimin avucun içinde sıkıştırarak yapışanları birbirinden ayırmaya çalışıyorum. Hepsi ayrılması gerekiyor. Bu şekilde. Çok iri parçalar kalmasın, ona dikkat edin. İsterseniz tabii ki içine yarım bardak kadar ceviz de atabilirsiniz. Daha lezzetli olur. E, pişirdiğim e, süt reçelinin kıvamı böyle karamelize oldu. Lezzeti nefis, muhteşem oldu arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Onu da böyle hamurun içerine direkt alıyorum. Süt reçelini aldıktan sonra bu kurabiyeyi ikisini birbirine iyicene yoğurarak karıştıracağım. Yani e, bütün kurabiye böyle süt reçeline bulaşması gerekiyor. Her tarafı eşit bir şekilde hamuru yoğuruyoruz. Rengi de çok böyle e, karamelize bir renk alıyor arkadaşlar. Birkaç saat, üç dört saat dinlendikten sonra bu süt reçelinin e, kurabiyeler kendine böyle e, çektikten sonra hafif yumuşuyor. E, böyle kıtır kıtır farklı lezzetiyle, görünüşüyle gerçekten e, bizim e, en sevdiğimiz kurabiyelerden bir tanesidir. E, çocukluğumdan bu yana her seferinde mutlaka e, bir de özellikle bayram sofrasına yapardık. Yani herkes, herkes çok sever. Sevmeyeni hiç neredeyse yok diyebilirim. E, yapılışı biraz zahmetli gözükse de e, uzun ömürlüdür arkadaşlar. Üstünü streçleyerek saklarsanız bir haftaya kadar gayet güzel e, bayatlamadan durur. Hatta böyle durdukça e, lezzetine lezzet katılıyor. Çok e, gerçekten nefis, uzun ömürlü bir tariftir. Denemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde güzelce hepsini süt reçelini hamuruma karıştırdım, yedirdim. Böyle ben biberon kapağı aldım arkadaşlar. Plastik olduğu için hani daha e, pratik kullanımda. Ama siz isterseniz e, bir kahve fincanı da alabilirsiniz. Ya da işte küçük bardağı ya da işte böyle e, biberon kapağı olabilir. Herhangi bir boyutta da istediğiniz boyutta da yapabilirsiniz. Orası sizin tercihinize bağlı. E, kurabiyelerimizin kolay e, kalıbın içinden kolay çıkabilmesi için suyun içine batırdım. Ve bu şekilde içini doldurarak Kabın kenarına bayağı bir iyice tüm kuvvetinizle sıkıştırarak bu şekilde çıkartın. Çok iyi sıkıştırmanız gerekiyor. Çünkü e, malzeme hani e, taze olduğu için dağılabiliyor. Bu şekilde elinizle tüm kuvvetinizle bastırıp sıkıştırın. Tüm kurabiyeleri böyle çıkarıyoruz. Görüntüsü dediğim gibi çok farklı oluyor. Sunumu şahane. Hepsini bu şekilde çıkarttım. Ee, çok bereketli bir tariftir. kırk üç tane, tam kırk üç tane kurabiye çıktı. Bu şekilde pudra şekeriyle de böyle bir e, süs veriyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel görünüyor. Ayrı bir hava veriyor. E, e, karınca yuvalarım hazır. Çok farklı ismiyle de, görüntüsüyle, lezzetiyle de siz inanın herkesi şaşırtacaksınız. Denemenizi tavsiye ederim. Daha yeni yaptığım için arkadaşlar böyle çok narin bir şekilde alıyorum. Ama yine de şeklini tutuyor. üç dört saat dinlendikten sonra istediğiniz bir şekilde e, poşete koyarak da saklayabilirsiniz. Gayet e, güzel e, şeklini tutuyor, hiç dağılmıyor. Son halimiz böyle, böyle karamelize görüntüsüyle şahane farklı bir kurabiye, kıyır kıyır ağızda dağılan. Bugünkü tarifimiz böyleydi. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda desteklerinizi bekliyoruz. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.